Bir gün evde otururken haberlerde uzaylıların gezegenimize geleceğini duydum. Bir anda hayale dalıverdim. İnsanlar kaçacak yer arıyordu. Su maviden griye dönmüştü. Ağaçlar, bitkiler kurumuştu. Hayvanlar ölmüştü. Ben düşünürken bir baktım arkadaşım gelmiş. Dedi ki bana arkadaşım, biz bu işi hep beraber başarabiliriz. Sonra el ele tutuşup gittik. İnsanlar dedik ki biz bu işi hep beraber başarabiliriz. Uzaylılara savaş açmayı düşündük. Zaferi biz kazandık. Zaferi kutlayacakken annem dedi ki bana, Belinay diye çağırdı beni. Ben de anneme koşarak git sarıldım. Ben bu kirli dünya, dünyanın hayalinden bile çok korktum. Anahtar kelimeleri: kirlilik, hayal, gezegen.
Merhabalar. Bugün sizlere güzel bir hikaye anlatacağım. Bu hikayenin adı Can Dostum. Bu hikayenin konusu sevgi, dostluk, iyi niyet. Bir insanın hayatını nasıl değiştirdiğini anlatacağım. İzmir'in ilçesi olan Şirincik'te yaşayan bir kız varmış. O kızın adı Melisa'ymış. O kız arkadaşlı tarafı, arkadaşları tarafından dışlanırmış. Ta ki Can gelip gelip gidene kadar. Can geldikten sonra onunla çok güzel bir dost olmuşlar. Can'ın annesi ve babası doktormuş. Can, Melisa'nın durumuna çok üzülmüş. Ondan dolayı bunu annesi ve babasına anlatmış. Annesi ve babası Melisa'nın ailesini ona anlatmış ve Melisa'nın ailesi tamam demiş. Melisa olduktan bir ay sonra ameliyata girmiş. Ameliyattan bir ay sonra yürümeye başlamış.
Bu hikayede anlatmak istediğim sevgi, dostluk, iyi niyet her zaman başa gelir.
Korsanlar ve Ada. Yaz tatili başlamıştı. Bu sene okulda başarılı olduğum için babam bana sürpriz yapmıştı. Çok heyecanlanmıştım. Acaba o sürpriz neydi? İşte o gün geldi. Babam beni yanında çağırıp bir tekne kiralayacağımızı söyledi. Annem ve ben çok sevinmiştik. Hemen hazırlanmaya başladık. Teknemizin adı Okyanus'muş. Sonunda yola çıktık. İlk defa ailemle tekne turuna çıkacaktım. Ama bir tuhaflık vardı. Bu tekne sanki farklıydı. Etrafındaki herkes sanırım aynı şeyi düşünüyordu. Çünkü bu teknede tek gözü kapalı ve eli çengelli insanlar vardı. Acaba bunlar korsan mıydı? Bizim adımızda yabancı insanlar vardı. Etrafımızı çevrildiler ve hepimiz rehine aldılar. Çok korkuyordum. Ellerimizi ve ayaklarımızı bağladılar ve tekne bin, tekneye bindiğimiz yerden bayağı uzaklaşmıştık. Sonunda bir adaya geldik. Bizi indirdiler, indirmeye başladılar ve so- sonra elimiz, elimizde ne var ne yok, yoksa tüm değerli eşyaları aldılar. Ama sadece tek bir şeyi alamadılar. Dedemden kalan köstekli saati. Ne hissettiğimi bilemiyordum. Yok, korsanlar ve bırakıp bizi bırakıp gitmişlerdi. Çok çok çaresizdik ve o an aklıma bir aklıma saatinde pusula olduğu geldi. Gidip hemen babama söyledim. Saat sayesinde gideceğimiz yönü bulduk. Yabancı da, yabancılar da çok sevinmişti. Yola koyulduk. Bir ve bir deniz kıyısına kıyısında eski bir sandal bulduk. Etrafımızdaki Çalı çırpılar eski sandalı yeniledik ve yabancılarla birlikte sandalımıza bindik. Yolda herkes çok endişelenmişti ama sonunda kıyısı, kıyısıya, kıyıya vardık ve diğer teknemizin bindik. Her, herkes çok <clears throat> korkmuştu ama ama mutluyduk. Dedemin saati bizi kurtarmıştı ve böylelikle ailemle macera dolu ada yolculuğumuzun sonuna erdik.
Akşam çok soğuktu ve İstanbul'a gidiyorduk. Arabaya bindik ve birkaç saat sonra çok yorulmuştuk. Bir otel bulduk ve çok acıkmıştık. Yemeğimizi yedik ve uyuduk. Ben hariçtim. Çünkü yatak hiç rahat değildi. Camdan baktı, camdan baktım ve bir köpek gördüm. Açtı ve zayıftı. Ve uyudum. Sabah kalktığımda köp- köpeğe baktım. Köpek hala aynı görünüyordu. Yemek vakti geldiği zaman köpeğe yeme yemeğimin yarısını köpeğe verdim. Şaşırmıştım. Köpek mutluluklardan havalara uçuyordu. Ve kö- köpeğe gece, gece adını koyma, koymak istedim. Gece adını koymak istedim. Üz- üzülmüştüm. Gitme vaktimiz gelmişti. An- annem dedi ki belki onu da götürebiliriz dedi. Ve çok çok mutlu olmuştum. Yaşasın diye bir çığlık attım. Ve gecenin mamasını alıp yol, denize gitmek için yola çıktık. Ve denize gitmek için yola çıktık ve yol, yolumuza devam ederken yanlışlıkla kırmızı ışıkta geçtik. Polis po, trafik polisi bizi uyardı. Ve yolumuza devam edip denize ulaştık.
Özdere'ye yolculuk. Nihayet okulumuz tatil olmuştu ve beni de tatlı bir heyecan sarmıştı. Anneanneme ve dedeme kavuştuğum için çok mutluydum. Babam, babamın, nihayet babamın sesi duyuldu ve dedi ki hazırsınız artık yola çıkabiliriz dedi. Biz de kıyafetlerimizi hazırlayıp yola çıktık.
Ne kadar gittiğimi bilemiyorum. Ne kadar gittiğimi bilemiyorum. Aa, bir de ne göreyim. Yolun kenarında kuzu ve koyun otlatan bir teyze gördüm. Babama dedim ki heyecanla, baba, yolun kenarında yolun kenarında kuzu, kuzuları kuzuları sevmek istiyorum dedim.
Uygun. Uygun.
Babam da uygun bir yerde durdu. Yerden yerden kopardığımız otları koyunlara yedirmeyi izlemek çok zevkliydi.
Çok güzeldi. Ben kuzuların arkasından koşarken
Ben kuzuların arkasından koşarken babam sesle, babamın sesini duydum ve dedi ki Asmira kızım geç kalıyoruz dedi.
babam
Ben de istemeyerek de olsa babamın yanına gittim. Babam da babamla birlikte yola çıktık. Ve kuzuların arkasından koşmak beni çok yorduğu için arabada uyuyakaldık. Sonra bir baktım ki dedem beni öperek uyandırdı. Sonunda te, son, sonunda Özdere'ye gelmiştik ve hızlıca aşağı indim. Aş, aşağıda terasta deniz çok güzel gözüküyordu ve, ve bir an önce onun için o, oraya yüzmek istiyordum.
bir an önce
Sonra da nasıl evden çıktığımı, nasıl hazırlandığımı bile unuttum. Doğru dürüst bile kahvaltı bile yapmadım. Ama denizime artık kavuşmuştum. Evet, evet, evet.
Çok güzel ağaçlar, çok güzel çiçekler vardı. Sincap sa- sabah korkunç bir sesle uyandı. Dışarıya baktı. Bir de ne görsün? Ağaçlar kesiliyor ve kendi evine gelmiş. Ve e, ve atladı evinden. Her yer toz dumandı. Yakınlarda bir evi olan Ahmet o olayı gördü ve hemen ailesine anlattı. Ve ailesi de ormancıları aradı. Ormancılar hemen oraya geldi ve o ağaçları kesenlere ceza kesti ve oradan uzaklaştırdı.
Orman kampı. Yine bir gün okula gittim ve öğretmen sınıfa geldi. Hemen bize yerlerinize oturun ve beni dinleyin dedi. Birer tane izin kağıdı dağıttı. Hemen okudum. Bu bir orman kampıydı. Hafta sonu öğretmenimiz bizi bir orman kampına götürecekti. Tüm öğrencilere seslenerek bunları velilerinize imzalasın dedi. Eve geldim. Olanları anneme anlattım ve annem peki dedim.
İmzalatıp odama geçtim. Sabah olduğunda çantamı aldığım gibi okula gittim. Tüm arkadaşlarım da katılıyordu. İlk defa arkadaşlarımla beraber geziye gidecektim. Otobüse bindik ve hemen Asmina'nın yanına oturdum. Bir süre sonra dağa çıktık ve kamp yerine vardık. Kamp yerine vardığımızda otobüsten indik ve çadırların kurulmasına yardım ettik. Hava kararmaya başladığında kamp ateşini yaktık. Akşam yemeğini yedikten sonra çadırlara geçtik. Sabah olduğunda kahvaltının hazırlanmasına yardım ettik. Ve Asmira'yla dolaşmaya karar verdik. Öğretmenden izin alıp biraz dolaşmaya karar verdik. Ve Asmira biraz yürüdükten sonra karşıda köpek gördüğünü söyledi. Bir bana işaret etti ve ben onu ben Asmira'nın köpek sandığı şeyin kurt olduğunu fark ettim. Ve ka- ya kampa doğru kampa doğru koşmaya başladık. Ee, gördüklerimizi öğretmene anlattık ve öğretmen bunun doğal bir şey olduğunu söyledi. Otobüse bindik ve evlere dağıldık. Aileme anlattım. Annem gerçekten güzel geçirmişsin kızım dedi. Babam, ben de bir daha olursa gitmek istedim söyledim. Babam da tabii ki gidersin kızım dedi.
Kelimelerim yalnızlık, futbol, İstanbul. Başlık: hafta sonu, hafta sonu, hafta sonu meselesi. Günün birinde Ali her zamanki gibi yalnız kalmış. Anne ve babası alışverişe gittiği için Ali'nin canı çok sıkılmış. Canı sokağa çıkmak canı sokağa çıkmak istemiş. Bakmış hiç arkadaş yok. O hep oyn hep oynadığı arkadaşı Efe İstanbul'a gitmiş. Ondan sonra atlamış bisiklete, biraz sokağa gitmiş. Aramış aramış hiç arkadaş bulamamış. Ama bir yerde de bulmuş. Fu, bir çocukların adları
Bir grup çocuk.
Bir grup çocuk varmış. Çocukla, çocukların adları Arda, Miraç ve Ali'ymiş. Gitmiş yanlarına tanışmış ve hep beraber futbol oynamışlar. Efe, ay Ali zamanın nasıl geçtiğini anlamamış. O sırada anne ve babası alışverişten gelmiş. Ali annesine demiş ki, anne, anne bugün benim en güzel günümdü. Futbol arkadaşlar edindim, futbol oynadım. Bugün günlerden en güzel günlerden bir tanesiydi.
İsminde iki arkadaş varmış. Ali Hakan'a sürpriz yapmak için evine gitmiş. Hakan'ın annesi kapıyı açmış. Hakan evde yok. O, okuldaki arkadaşlarıyla oynamaya gitti. Ali mutsuz bir şekilde oradan uzaklaştı. Çünkü Hakan Ali'ye hasta olduğunu söylemişti. Evine gittiğinde Hakan'la karşılaştı. Hakan Ali'ye nasılsın Ali, nereye gidiyorsun dedi. Ali teşekkür ederim Hakan. İyiyim. Evine, yanına gelmiştim, eve gidiyorum artık demiş. Hakan hiç, ev, hiç ya, geleceğinden haberim yoktu demişti. Bugün biraz daha iyi oldum. Hava almak için dışarı çıktım. İster misin? Ali dedi. Eve gitmem lazım diye dediğinde oradan uzaklaştı Ali. Ali'ye haber vermedikleri ve çağırmadıkları için Ali'nin bozuk olduğunu anlamıştı. Hakan ve arkadaşları bir plan yapmıştı. Akşam olunca hepsi Ali'nin evine gitmişler. Bir şeyler almışlar. Çok mutlu olmuş arkadaşlarını gördüğünde. Ali'den özür dilediler onu çağırmadıkları için. Ben düşünüp yanıma geldiğiniz için ne kadar iyi niyetlisiniz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim diyerek sarıldılar. Hakan ve arkadaşları çok güzel oyunlar oynamışlar. Filmler izlemişler.
Herkes.
Evlerine gittiğinde Ali çantasını hazırlayıp dişlerini fırçalamış. Yatağına geçtiğinde bugün olanları düşünmüş. Yüzüklerini fark edip yapmış oldukları sürprize çok mutlu olmuş. Ve mutlu olmuş, çok hoşuna gitmiş. Sevgi dolu dostlarının olduğunu anlamış. Mutlu bir şekilde.
Çok güzel bir sabah uyanmıştım. Çok heyecanlıydım. Sonunda o gün gelip çatmıştı. Babamın götürmek için söz verdiği panayıra bugün gidecektik. Hemen üstümü giyinip güzel bir kahvaltıyla kahvaltıyla karnımı doyurup yola çık çıktık.
Bizimle birlikte arkadaşım Alp de gelecekti. Evden çık, evden çıkar çıkmaz arkadaşım Alp'i aldık. Güzel, çok keyifli bir yolculuk geçirmiştik. Panayır'a varmıştık. Gözlerime inanamıyordum. Bu hayatımda hiç bu kadar büyük bir dönme dolap görmemiştim. İşte binmek için can atıyordum. Babam bilet alırken arkadaşım Yasin ile karşılaştım. Ya babam, ben, Yasin, babam, ben, Alp ve Yasin'in fotoğraf makinesiyle fotoğrafımızı çekti. Fotoğrafımızı çekti. Dön, sıra sonunda bana gelmişti. Sıra sonunda bana gelmişti. Dönme dolaba bindim. Bindim. Çok korkunçtu ama bir o kadar da keyifliydi. Dönme dolaptan indik. Panayır'da indim. Panayır'da biraz, biraz daha vakit geçirdik. Tam giderken yolun önümüzde dondurmacı ile karşılaştık. Ve dondurma yedik. Çok lezzetliydi. Çok lezzetliydi. Hiç unutamayacağım bir gün bir gündü. Teşekkürler babacığım.
Bir kasabada tatlı bir kuzu yaşarmış. Bu kuzunun adı Kıvırcık'mış. Kıvırcık karlarda hoplayıp zıplarmış ama büyük bir hayali varmış. O da yüzmekmiş. Arkadaşı Pöti gölde her gün yüzermiş. Kıvırcık da ona bakıp bakıp hayal kurarmış. Pöti'nin arkadaşı Tilki karşı kasabada yaşar, yaşayan, yüzmeyi bilen bir kuzudan bahsetmiş. O adı da Benekli'ymiş. Düş, düşmüşler yollara. Benekli'yi bulup Kıvırcık'a öğretmesini istemişler.
Elif'in portakalı. Bir varmış bir yokmuş. Büyük bir ormanın ortasında küçük bir ev varmış. O evde yaşayan annesi, babası ve bir küçük kızları varmış. Küçük kızın adı Elif'miş. Elif'in hiç arkadaşı yokmuş. Babasından küçük bir yavru köpek istemiş. Babasına bir köpek almasını istemiş. Babasından babasına babacığım bana bir köpek alır mısın demiş. Babası akşam işten eve gelirken Elif'e bir köp yavru bir köpek almış. Köp köpeği, yavru köpeğin adı Tüş.
Yavru köpeğin tüyleri turuncu renkteymiş. Elif yavru köpeğini portakala benzettiği için adını Portakal koymuş. Artık Elif'in de bir arkadaşı olmuş. Artık canı hiç sıkılmıyormuş. Elif'in annesi akşam yemeği hazırlamış. Yemeği yedikten sonra Elif'in çok uykusu gelmiş ve odasına çıkmış. Tam yatıyormuş ki portakalın havlama sesini duymuş. Yatağından kalkıp portakalın yanına gitmek istemiş. Ama dışarısı çok karanlıkmış. Elif babasını çağırmış. Babasıyla beraber portakalın yanına gitmişler. Portakal on karanlıktan korktuğu için çağırmış. Portakal karanlıktan çok korktuğu için havlıyormuş. Babası, Elif'in babası Portakal, Portakal'ın kulübesine bir ışık yerleştirmiş. Artık Portakal hiç korkmuyormuş. Elif yatağında, Portakal da kulübesinde rahat rahat uyumuşlar.
Luna Park günü. Bir yaz Ağustos'unda Yasin uyanmış. Yemeğini yemiş. Oturup oturup ne yapsam ne yapsam diye düşünmüş. Aklına Luna Park'a gitmek gelmiş. Aklına Luna Park'a gitmek gelmiş. Luna Park'a gitmek için otobüse binmiş.
Bekle. Tamam.
Heyecanından yerinde duramamış. Hepsine binmek iste. Heyecanından hepsine binmek istemiş. Ama üç tane çok istediği oyuncağa binmeye karar vermiş. En sevdiği dönme dolabı sona saklamış. Her sevdiği oyuncakları bindikten sonra dönme dolapta Fatih isminde bir çocukla tanışmış. Onunla, onunla fotoğraf makine, fotoğraf makinesi gördüler. Hatıra kalması için fotoğraf çekildiler. Ondan sonra Luna Park'ta gezerlerken dondurmacı gördüler. Yasin Kakaoğlu, Fatih de çilekli dondurma aldı. İkisi de saatin geç olduğunu anladılar. Orada vedalaşıp Orada vedalaşıp evlerine gittiler. Bitti.
Hayri amcanın kahvehanesi. Bir zamanlar küçük bir köy varmış. Bu köyün adı Corum Köyü'ymüş. Bu köyde kendi halinde yaşayan bir ailenin Veli adında minik bir oğulları dünyaya gelmiş. Veli zamanla büyümüş. Gencecik bir oğlan olmuş. Bir gün babası Veli'ye, "Oğlum artık büyüdün. Elin ekmek tutacak yaşa geldin. Hayri amcanın kahvehanesinde çalışacak elemana ihtiyacı varmış. Orada onunla birlikte çalışmaya ne dersin?" Veli bu işe başta sıcak bakmasa da, "Peki babacığım, ne zaman başlayacağım?" "Yarın sabah git oğlum. Görüştüm ben Hayri amcanla." Ertesi gün olmuş. Veli isteksiz bir şekilde kahvehanenin yolunu tutmuş. İçeri girmiş. Biraz etrafı inceledikten sonra Hayri amca Veli'ye yapması gerekenleri öğretmiş. Bu şekilde uzun bir zaman geçmiş. Veli işe alışmış. Hayri amca artık artık Veli'ye güveniyor, güvendiği için kahvehaneyi Veli'ye emanet, emanet etmeye başlamış. Ama Veli Hay- Hayri amcanın güvenini boşa çıkarmış. Bir gün Corum köyüne pazar kurulmuş ve o gün kahvehanede işler çok güzelmiş. Veli o gün kahvehane, kahvehanede kazanılan parayı çalmış. Kahvehaneyi kapat, kapatınca o parayı harcamış. Ertesi gün kahvehane, kahvehaneye gitmemiş. Hayri amca kahvehaneye kahvehaneye gitti ge, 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 gelmiş. Bakmış kapalı Veli'ye.
Merhaba, ben Berat. Size çevre kirliliğinden bahsedeceğim. Abimgilin oynadığı papatya tarlası şu anda apartman oldu. Küçükken yüzdüğüm deniz şu anda çöp oldu. Çöp kovaları birer birer yok oldu.